Yepyeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte artık JavaScript'te async ve await e, nedir bunu işleyeceğiz. Konu başlıklarımızı son bir kere daha söyleyeyim. Bundan sonra asenkron programlama bölümünde bizim Fetch A P I, Ajax nedir ve web A P I'leriyle çalışmak adına üç başlığımız kaldı. Bu üç başlıktan sonra bir e, şeye başlayacağız. Böyle birkaç tane üst üste proje vesaire yapacağız. Hani basit to do list, sonra bir hava durumu uygulaması, çekiliş uygulaması, zamanlayıcı ve sayaç vesaire vesaire yapacağız arkadaşlar. Ee, asenkron programlamada artık yani sonlara geliyoruz diyebiliriz. Yani async ve await e, kullanılır, daha çok kullanılan bir şeydir. Hani ben kod yazarken en azından kendi adıma konuşayım. En çok kullandığım yapılardan biridir bu arkadaşlar. Şimdi geliyorum. Diyorum ki async nedir? Async arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu şekilde yazılıyor ve bunun arkadaşlar anlamı asenkron zaten. Asenkron anlamına geliyor. Yani asenkron tanımı zaten şu anlama geliyor. JavaScript'teki işlemleri sırayla yapmak yerine aynı anda birden fazla iş yapmamıza olanak sağlayan bir şey. Çünkü çünkü nedir arkadaşlar? İşte C L G diyorum. Buraya Kadir diyorum. İşte burada örnek veriyorum on tane Kadir var. JavaScript bunları sırayla okuyarak gidiyor. Yani her birini sırayla okuyor. Biz de diyoruz ki sırayla yapmak yerine aynı anda birden fazla iş yapman için ben sana asenkron programlama mantığını sunuyorum. Gel bu şekilde yap diyorum. Sildim. Await nedir arkadaşlar? Await da sadece async fonksiyonları içinde kullanabileceğimiz bir şeydir. Ve bu şu işe yarıyor. Örnek veriyorum, biz A P I'den bir veri alacağız. Bu veri gelene kadar geriye kalan blokların çalışmasını engelliyor. Yani şu yani e, tanımında da şöyle yazmışım. Bir işlemin tamamlanmasını beklemek için kullandığımız şey. Yani kod burada durur ve işte A P I'den veriler geldiğini varsayıyoruz. A P I'den veriler geliyor ve işlem bitince de devam ediyor arkadaşlar. Şimdi neden kullanıyoruz biz bunları? Şu yüzden tarayıcıda takılmadan işlemler yapmamıza yarıyor. Kodun daha anlaşılır olmasına yarıyor. Hani işte biz then kullanıyoruz. Geçen dersteki kodlar, eğer da, geçen dersi izlediyseniz hani en azından. İşte then koyuyoruz, bir yerden callback çekiyoruz, bir yerden catch yazıyoruz vesaire vesaire, böyle her şey iç içe giriyor. Ee, Async ve Await'ta bunu daha in, böyle basite indirgemiş bir haldeyiz ve daha kullanışlı, daha gözü yormayan, daha anlaşılır bir kod bloğuyla e, işlerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Daha temiz bir kod yapımız var yani burada. Sonra şöyle bir avantajımız var. Ee, örneğin veri geleceği zaman oraya ufak bir fonksiyon yazıyoruz. İşte yükleniyor adında sayfada bir loading işte dönen bir ikon bırakabiliriz. Yani oralara bunları ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Bu yüzden kullanıyoruz biz async ve await e, komutlarını arkadaşlar. Şimdi async fonksiyonu şöyle yazılır arkadaşlar. Ee, yani burada sadece async kullanacağız. Nasıl kullanıldığını göstermek için async function diyorum. Function. Gerçi bize direkt veriyor da neyse. Function dedim. İşte şuraya e, örnek fonksiyon dedim.
Parametre boş bıraktım. Herhangi bir şey yazmayacağım çünkü içine. Return dedim. Geldim, dedim ki işte merhaba async. Şu kadarlık bir şey yani. Başka async fonksiyonu bu şekilde oluşturuluyor. Başka hiçbir bizim olayımız yok arkadaşlar. Konsola bir şey yazdırmayacak çünkü return'le zaten kullandık biz bunu. Şimdi arkadaşlar, e, yavaş yavaş artık böyle e, kendimiz veri eklemeden böyle bir yerden veriyi nasıl çekeceğimizi vesaire göreceğiz. Bu şu, şu an await kullanımı da o örnek üzerinden size göstereceğim arkadaşlar. Geliyorum. Async diyorum. Function. E, veri çek olacak adı. Veri çek. Herhangi bir parametre istemiyorum dedim. Const const response adında bir değişken oluşturayım ben. Diyorum ki sen await, bekle. Şu blok çalışana kadar, umarım arkadan kardeşlerimin sesi gelmiyordur. Ee, neyse. Diyorum ki await işte fetch diyorum. Buradaki fetch şu işe yarıyor. Biz internetten veri çekeceğimiz zaman arkadaşlar, e, zaten fetch A P I kısmında daha da detaylı anlatacağım. Fetch yazarsınız ve içine bizim, evet, yanlış olmadı bu, tamam. Geldim şuradan işte e, kodumu kopyaladım. Benim bir tane A P I'm var arkadaşlar. Link olarak aldım. Onun linkini şuraya ekledim ve artık arkadaşlar response değişkenimin içinde benim şu linkteki, hatta şöyle gelelim, şurada açalım biz bu linki. Ekledim, açtım. Gördüğünüz gibi daha okunaklı hale getir dersek herhangi bir şey değişti mi? Okunaklı hale getirsen onu. Ne yapıyor? Burada user I D'ler var, I D'ler var, title'lar var, body'ler var. Hani bu şekilde bir sürü verimiz var arkadaşlar burada. Bu veriler bize hazırlanmış bir şekilde veriyor. Ee, bunlar üzerinden kullanarak gideceğiz biz arkadaşlar. Hani gördüğünüz gibi bir sürü veri var. Hani iki üç tane de değil. Yani bunu zaten e, buradan şöyle göstereyim. H T T P S'i direkt düz zaten. JSON placeholder nokta typicode nokta com yazarsanız, hani postu silerseniz eğer, şöyle postu sileyim. Bize vereceği veriyi merak ettim. Hiç bakmamıştım. Evet, gördüğünüz gibi placeholder açıyor. Hemen geri kapattım. Neyse, geldim. Dedim ki ikincide de verileri çekeceğim bir yer olsun benim dedim. Const veriler eşittir await, yine bekle dedim. Response'u, response'da alacağım verileri bana JSON formatına döndür. Ve benim artık veriler e, bölümüm, şuradaki veriler değişkenim şu anlama geliyor. Şu veriler, şunları, şuradan alacağım verileri, response'daki verileri bir JSON dosyasına, JSON verisi türüne dönüştürüyoruz. Sonra diyorum ki ben sayfama geri geliyorum, şurayı kapatıyorum. Şimdi birazdan fonksiyonu çalıştıracağız çünkü. C L G dedim, verileri çalıştır dedim. Aşağıda geldim, dedim ki veri çek fonksiyonunu bana çalıştır. Şimdi birazdan buraya bize verileri getirecek. Gördüğünüz gibi verilerin hepsini bize getirdi. Yenileyeyim, bütün verileri görebilelim.
Şöyle arkadaşlar, burada bize obje olarak veriyor hepsini. İşte user I D bir, I D bir, title, işte şöyle şöyle şöyle. Bunları az önce biz yaptığımız, şöyle göstereyim tekrardan. Açtığımız sayfada gördüğünüz gibi mesela ya şu metine bakın mesela. Şuradaki metinle şu en üstteki metin aynı. Hani e, o verileri aldık. Biz burada JSON formatına çevirip kendi konsolumuza yazdırdık arkadaşlar. Bizim burada ne öğrendik şimdi? Fetch ile internetten veri çekerken kullandığımız bir fonksiyondur fetch. Yazdığımız oradaki fetch. Await fetch işlemi tamamlanana kadar bekledi, bekletilen bir fonksiyondur. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi e, JavaScript kodu geliyor. Burayı okudu. Alt satıra geldi. Diyor ki await diyor, bekle diyor. Şu fetch'teki verileri sen response değişkenin içine atayana kadar bekle. Atadıktan sonra alt satıra geç. Geliyor. Diyor ki veriler var. Senin elinde veriler var. O verileri diyor getir. Response, response içindeki verileri JSON'a dönüştür ve bunu veriler içinde sakla. Onu yapan yaparken de bekle. Console nokta log'a yazdır sonra, bu kadar. Yani mantığı bu. Sonra ee, sonra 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 geliyoruz. Şimdi e, şuraları alıyorum, siliyorum. Komple sildim. Bir tane hata yönetimi üzerinden örnek yapalım. Async dedim. Function dedim. Benim name'im güvenli veri çek olacak. Güvenli veri çek diyorum. Params'tan yanlış yerden sildim. Sildim şuradan. Burada herhangi bir parametre olmayacak çünkü. Try dedim. Dene. Eğer ki dedim const response e, await fetch diyorum buraya da yine ve buraya bomboş bir link gireceğim arkadaşlar. H T T P S işte hatalı U R L adında bir şey. Yani biraz biz kodun çünkü yanlış dönmesini istiyoruz. Aşağı geliyorum. Const diyorum. Veriler şöyle dönecek. Yazamıyorum, yazamıyorum bugün. Await ekledim. Response nokta json. Response'daki verileri bana yine JSON'a çevirmesini istedim. C L G dedim, bana verileri yazdır. Eğer ki dedim bura çalışma çalışmaz ise, konuşamıyorum da bugün. Bugün bir sıkıntı var bende. Ee, error. Console error değil. Direkt error. Ya sabır. Error yazdım. Geldim, süslü parantezimi açtım. Dedim ki C L G bir hata oluştu. Hata oluştu ve hata diyorum. Bir tane boşluk bırakıp hatayı yazdırıyorum. Error olarak yazacağız. Çok özür dilerim. Hata yazmadık biz oraya. Error dedim. Sonra aşağıya geldim. Güvenli veri çek fonksiyonu çalıştıracağım zaman bize getirip buradan işte bir hata oluştu ve hata type error. Hata türü yazalım hatta direkt şöyle. Hata türü işte type error ve işte ne oldu? Fetch'teki veri e, yok. Hani fetch'teki veride bir sıkıntı var. Çünkü böyle bir e, alabileceği bir app, yani Şöyle söyleyeyim. Verileri çekebileceği böyle bir U R L yok. Hani gelelim. Hani böyle bir sayfa varsa da şaşırırım. Güzel olur. Eğleniriz biraz. Şöyle aldım. Sildim şurayı. Ekledim. Gördüğünüz gibi böyle bir site yok. Hani buradan çekebileceği bir veri yok. Ondan dolayı e, ne yapıyor? Bir hata oluştu diyor. Ve hatanın türüne fetch'te bir hata var diyor. Hani senin bu böyle bir U R L yok ki zaten gidip oradan veri çekebilelim. Orada işte şu işe yarıyor arkadaşlar. Diyor ki örnek veriyorum, büyük bir sistem yazıyorsunuz. Kullanıcıların verilerini çekeceksiniz ve verileri çekerken gittiniz ama veri gelmedi. E, kullanıcıya sürekli bir loading ekranı yüklemiş olduğunuzu düşünün. İşlem gerçekleşene kadar. Ama işte dönüyor, dönüyor, dönüyor ama kullanıcıya bir mesaj gelmiyor. İşte belli bir fonksiyon daha yazarsınız. İşte örnek veriyorum, yirmi saniye içerisinde veri gelmediyse bir hata oluştu. İşte, e, şunu gelip silersiniz, dersiniz ki bir hata oluştu. İnternet bağlantınızı kontrol edin ya da işte bizimle iletişime geçin vesaire bir şey yazabilirsiniz. Hani direkt büyük projeler üzerinden, mantık üzerinden ilerleyelim. Böyle daha anlayışlı, anlaşıl-, anlaşılabilir oluyor. Hani, e, async await, await bölümlerinde try catch'i bu şekilde, hani hata yönetimini bu şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi, şimdi az önce söylediğim kullanıcıdan verileri alma örneğini şimdi tam olarak yapıyoruz. Siliyorum buraları. Geldim. Dedim ki async function, direkt şuradan alabiliyor muyuz? O arrow function açmayacağım ben. Async function kullanıcıları göster. Böyle yazarken çok garip oluyor. Neyse. Aşağı geliyorum. C L G'ye diyorum ki C L G abim, C L G. Heh. Kullanıcılar, kullanıcı verileri çekiliyor. Verileri çekiliyor. Sonra aşağı geliyorum. Virgülü boşalttım. Const dedim, response dedim. Abi onu yazmıyorum ben. Neyse, response dedim. Evet. Fetch. Direkt şuradan kopyalayacağım ben bunu. Ee, benim yazdıklarımı direkt elle de yazabilirsiniz. Şunları. Fetch dedim. Parantezimi açtım. Şöyle ekledim içine. Ne yapıyor? Diyor ki git işte JSON placeholder typicode nokta com'daki users'ları bana getir dedim. Sonra attım noktalı virgülümü, aşağı indim. Şurayı biraz daha çekeyim. Şöyle hepsi görünsün. Const dedim. Kullanıcılar eşittir await response. Evet, şurayı yanlış yazmışız. Orayı da düzeltelim. Response. Buraya çünkü veri yanlış gelmesin. Sonra başka yerde kullanırız. Yazım hataları çok büyük sıkıntı yazılımcılar için. Response JSON dedim. Sonra dedim. Sonra dedim. Biz for each metodunu öğrenmiştik. For each ne yapıyordu? Gidip e, elimizdeki veri içerisinde dönmeye başlıyordu. O veriden alabileceği verileri alacağız şimdi. Dedim ki kullanıcılar içindeki For each yap buraya bir. For each yap dedim. Ee, array değil. Direkt for each ile açacağız orayı. For each dedim. Şu şekilde veriyi açtınız arkadaşlar. Sonra kullanıcı dediniz. İşte kul yazamıyorum ki. Kullanıcı dediniz. Bir arrow function okunu açtık biz buraya. Aşağı geldim. C L G dedim. Şimdi e, fasulyenin faydalarına geldik işte. Şimdi veriyi nasıl alacağız? Veriyi yukarıdan çekmeyi biz öğrenmiştik. Burada da şöyle kullanacağız. Ad dedim. Kişinin adı. İşte dolar işaretimi ekliyorum. Süslü parantezimi ekliyorum. Süslü parantez şu. Heh. Dedim ki şöyle geldim. Kullanıcının name'ini al dedim burada. Sonra virgül attım. Oraya değil, oraya değil, oraya değil. Adı, işte ad budur ve virgül attım. E-mail. E-mail de büyük yazalım. Güzel dursun sayfamızda. E-mail de böyle. Sonra bir dolar işareti daha atıyorum. Bir süslü parantez daha atıyorum ve buraya da kullanıcı nokta email diyorum. E-mail de ekledim. İşte aşağıya gelip artık fonksiyonu çalıştıracağım zaman bize takır takır verilerimizi vermesi lazım. Yoksa internetinizde falan bir sıkıntı vardır. Kullanıcı verileri çekiliyor dedi. Veriler hala çekiliyor. <laughs> Veriler niye gelmedi? Ee, veriler niye gelmedi? Veriler niye gelmedi? Şimdi bakıyoruz, verilerimiz niye gelmedi? Ee, herhangi bir farklı veri yok. Tamam, burada doğru. Kullanıcılar şurayı tamam, yine doğru. Kullanıcı verileri çekiliyor. Yine hata verdi. Of, cidden of. Tamam, burada doğru, burada doğru. Yani şunlardan birini mi yanlış yazdım diye bakıyorum. Çünkü yazmamış olmam lazım. Yani şuradan alsam şöyle. Command C desem ve şöyle şuraya kopyalasam. Çünkü yani bu kodun aynısını yazdım ben. Ve o zaman çalışıyordu. Çalışırsa nerede hata yaptığımı araştıracağım. Çalıştı. Geri siliyorum. Evet, evet, özür diliyorum. Özür diliyorum. <laughs> Kullanıcı verileri çekiliyor ve verilerimiz geldi. Ben şuraya şunu yapmışım. Buraya bir tane daha e eklemişim. Ondan dolayı az önce kodumuz hata aldı. Yani aynı veri yanında duruyor şu an. Hani oradan yazdım, aynı kodu çalışıyordu. Şimdi niye çalışmıyor falan oldum. İşte yazım yanlışlarına dikkat edelim. Ne yaptı arkadaşlar? Bize getirdi işte Lynn Graham'ın e-maili sincere at apple nokta biz'miş mesela, örnek veriyorum. Ne yaptık biz? Gittik. Şimdi ne yaptığımızı anlatalım. Biz onlar mailler vesaire aldık. Zaten onlarla işimiz yok. Bir tane async fonksiyon oluşturduk. Async fonksiyonun ne olduğunu anlattım. Sonra geldik konsolda. Dedik ki kullanıcı verileri çekiliyor dedik.
Hatta şöyle bir şey yapın. Ek sadece konsola bakın şu an. Kullanıcı verileri çekiliyor dedi ve şu an biraz bir süreliğine bir e, gecikme oldu. Ve biz herhangi bir set timeout vesaire vesaire eklemedik. Burada niye bir bekleme oldu? Şu yüzden bir bekleme oldu. Await ne demekti arkadaşlar? Beklemesine yarayan bir şeydi. Verileri çekerken ya da verileri JSON'a dönüştürürken bekletiyordu. Bu aradaki şu bekleme süresi, sayfaya geliyorum, be, be, çalıştırıyorum. Şu bir saniyeye yakın bir bekleme süresi var. O bilgisayarın şuradaki veriyi alıp sonra burada JSON'a dönüştürüp bize yazdırmasıyla geçen süre arkadaşlar. Hani o, o süreyi bekliyoruz biz burada. Hani set timeout vesaire eklemedik. Direkt niye yazdırmıyor diye düşünürseniz. Bu yüzden. Sonra kullanıcılarım neydi bizim? Kullanıcılar şu linkteki, şu linkin içindeki users'ta, users'ların şöyle gelelim biz. Şurayı da kopyalayalım. Zaten direkt açılıyordu, özür dilerim. User'ları açtım ben arkadaşlar. İşte users'lar neymiş? Users bölümüne gittiğiniz zaman I D'si, name'ini vesaire veriyor. Bunları diyor git fetch yap. Yani çek onları ve response değişkenin içine ekle. Sonra diyor ki kullanıcılar adında da bir değişken oluştur. Onu götür response içindeki verileri JSON formatına dönüştürüp kullanıcıların içine göm dedik ve bu oluşurken de ikisinde de dedik bekle. Sonra dedik ki kullanıcılar içerisinde bizim JSON'ın içinde verilerimiz vardı. Git bu bunu for each ile dön içinde kullanıcıların içindeki verilerdeki console nokta log konsola yazdır. Adı kullanıcı, kullanıcı olarak şuraya girdiğimiz parametreden içindeki name'leri yazdır. Name gördüğünüz gibi şurada duruyor aslanlar gibi. E-mail olarak da git git kullanıcı yazarken yazan yerde e-mail yazdır. Hani şöyle bir tane örnek daha yazalım mesela. Örnek veriyorum, ne yazabiliriz burada? İşte phone yazdırabiliriz. İşte telefon diyelim. Hemen bir e, dolar bir süslü parantez. Diyorum ki işte kullanıcıdan kullanıcı nokta phone dedim. Ve sayfama geri geliyorum. Gördüğünüz gibi telefon numaralarını da bizlere döndürmüş oldu arkadaşlar. Verileri bu şekilde çekiyoruz. Hani e, anlatmak istediğim şey buydu. Yani bu mantığımız bu. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım siz de e, benimle yazmışsınızdır. Çünkü yani eğitimi baştan sona isterseniz otuz kere izleyin. Ne yazık ki kod yazmadan yazılım çok zor öğreniliyor. O yüzden kod yazın. Şimdi arkadaşlar son bir tane e, işlemimiz kaldı. O da paralel çalıştırma. Bu da şu için arkadaşlar. Birden fazla işlemi aynı anda yapmak istediğimiz zaman e, bize sunulan bir işlem. Yani e, çok fazla kullanmadım neredeyse ben. Ama yine de yazacağım. Async diyorum. Promise üzerinden kullanıyoruz burada bunu da. Async dedim. Yanlış mı yazıyorum? Yanlış yazmaya korkuyorum artık. Yanlış yazıyor olabilir miyim ben? Yo, tamam, doğru yazıyormuşum. Function dedim. Sonra dedim ki parallel İşlemler. Sonra parantezimi açtım, kapattım. Süslü parantezimi açtım, içeri girdim. Const dedim. İşlem bir eşittir new promise resolve et dedim bunu. Resolve. Bir arrow function oku açıyorum buraya hemen. Set timeout ekliyorum bir adet. Set timeout niye benim e, koduma veriler gelip direkt yazdırmıyor bilmiyorum şu an. Sonra bir parantez daha açıyorum buraya. İşte boş bırakacağım. Yanına geleceğim, bir arrow function oku daha açacağım. Resolve diyeceğim. Heh, geldi, şükürler olsun. İşlem bir tamam diyecek buraya. İşlem bir tamam. Sonra geleceğiz, ne yapacağız arkadaşlar? Şuraya bir set timeout verisi ekleyeceğiz. Şu parantezleri karıştırmayın. Biz set timeout'u nereye ekleyecekmişiz? Hemen mavinin içine arkadaşlar. Yani şuraya. Şöyle virgül atıp şu bölüme ekleyeceğiz. Şu renklendirmelere dikkat edin. Eğer sizde renklendirmeler yoksa ben e, kursun en başında bir tane şeyden bahsetmiş olmam lazım. E, extension bölümünde. Yoksa da eğer anlatmamışsam da unutmuşumdur yüksek ihtimalle. Bana sorarsanız aynısını anlatırım size. Sonra arkadaşlar e, işlem bir tamam fonksiyonu var burada. Şurada sadece şunları değiştireceğiz. İşlem iki tamam diyeceğim. Şurada bin saniye yapacağım. Şurayı da işlem iki yapacağım. Başka hiçbir şey değiştirmeyeceğim. Sonra ben bütün verileri bir anda çekmek istiyorum diyelim ki. Geldim. Şuraya geldim aşağı. Dedim ki ha gayret, şu bloğu geçmeye çalışıyorum. Geçemedim bir türlü. Const dedim. Sonuçlar eşit olacak. Await bekle dedim. Promise içindeki iki tane promise'ımız var bizim. Bütün verileri all çek diyeceğiz ve şunları böyle bir içine alıyorum hemen. İşlem bir virgül işlem iki. E, konsola çalışması lazım. Çalışmazsa da ya canımız sağ olsun deyip geçeceğim bu sefer. Sonuçlar dedim. Console nokta log sonuçları ve getirip bana paralel işlemler kodunu çalıştır dedim. Ee, şöyle tabii bunu yapmanız lazım. Çalışacak mı? Bakıyoruz. Hata verdi. Nerede hata verdi yine? Of cidden of cidden of cidden of. <laughs> Diyor ki senin ikinci satırında hata var. İkinci satırda nerede hatamız var bizim? Tamam, işlem bir, new promise, resolve, set time out. Sonra bir parantez açmışız, kapatmışız. Hatayı nerede yaptık ki biz abicim? Yine kopyalayıp yapıştıracağım ben. Hani hatayı nerede yaptığımı o şekilde görebiliyorum çünkü sadece. Ya verileri ders öncesinde yazıyorum. Aynılarını çalıştırıyorum. Ama hata veriyor. Yine hata verdi zaten gördüğünüz gibi. Ee, paralel işlemlerde de hata yok. Çok özür dileyerek ilk defa bir derste şöyle bir şey yapacağım herhalde. Yapamadığım bir kodu yapıştıracağım. Çalışacak mı merak ettim.
Çalıştı. Çalıştı. Şimdi geliyorum geri. Bir daha geri geliyorum. Nerede hata yaptığımıza bakalım. Şurada hata yaptık biz. Allah kahretmesin. Ben bir Türkçe bir İngilizce gidiyorum diye. Çalış bu sefer. Çalıştı. Yine yanlış yazmışım, yine yanlış yazmışım, yine yanlış yazmışım. Neyse, düzelttik, hallettik. Herhangi bir sıkıntımız yok. Şimdi ne yaptık? Promise içinde iki tane biz e, veri gönderdik. Biri işlem bir tamam, diğeri de işlem iki tamam adında iki tane veri dönecek dedik. Bir iki saniyede dönecek, diğeri bir saniyede. Sonra dedim ki git ikisini de bana yazdır. Bütün işlemleri yazdır. İşlem bir ve işlem iki olarak. Şimdi burada arkadaşlar iki iş aynı anda yapılıyor. İlk işlem şurada iki saniye, diğeri bir saniye sürüyor. Ama ikisi aynı anda başladığı için toplamda her türlü işimiz iki saniyede. Şöyle sayalım. bir, iki ve ekrana yazdırıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani e, birazdan editte ben de izleyeceğim. Şu an kardeşim yanında da oyun oynuyor ve gereksiz bağırmaya başladı biraz. <laughs> Umarım sesi gelmiyordur. Umarım gelmiyordur. Ben kendim rahatsız olmaya başladım. Sizi düşünemiyorum bile. Neyse. Ee, anlatacaklarım bu kadardı. Hani ne yaptık burada? Promise al el konuşamıyorum. Promise nokta el bloğuna unutmayalım. Birden fazla işlemi aynı anda çalıştırır ve hepsini tamamlanınca devam eder. Hani bizim şurada anlatmak istediğim şu, hani biri iki saniye, biri bir saniye sürüyor normalde. Niye ikisi de iki saniyede sürüyor? Çünkü şu işi şu yüzden arkadaşlar, promise nokta all dediğiniz zaman birden fazla işlem aynı anda başlıyor ve hepsi tamamlanınca bu işlem devam ediyor. Yani sizin şuraya yazdığınız, örnek veriyorum, yirmi yedi tane işlem var, örnek veriyorum. Biri bir saniye sürdü, diğeri on gün sürdü. Yani örnek veriyorum, farzı misal. Hepsi bitmeden, bütün işlemler bitmeden ekrana console nokta log'a şu sonuçlar değerini yazdırmayacaktır arkadaşlar. Burada bir de hani promise biliyorsunuz, set timeout biliyorsunuz, resolve'un ne olduğunu biliyorsunuz. Async bu ders anlattık. Async await konumuz da böyleydi arkadaşlar. Hani e, güzel bir ders. Hani ben seviyorum bu async ve await bölümlerini. Hani kodunu yazmayı da seviyorum. JavaScript'i direkt genel seviyorum. Hani oturup diğer dillerdense JavaScript daha eğlenceli geliyor bana. Ee, bu derste anlatacaklarım bu kadardı. Sadece performans üzerinde size bir iki tane önerim olacak. Biri, gereksiz await kullanmayın. Hani eğer bir işlem diğerine bağlı değilse, iki tane işlem oluyor elinizde, örnek veriyorum. İşte ee, bir kafe sistemi düşünün. Sipariş vereceksiniz. Bir yerde de işte e, örnek veriyorum. Sayfada gezinmek istiyorsunuz. O iki işlem birbirine bağlı değil. Birini, ikisini de bir await'a bağlamayın. Yani şu yüzden bağlamayın. Adam sipariş verirken, ya siparişi hazırlanırken ya da veriler giderken sayfada gezinmek isteyebilir. Hani sadece kafe üzerine düşünmeyin. Yani şu mantık üzerine gidin. Bir veri gidip geleceği zaman sayfada e, ona etki etmeyecek bir bölüm varsa oraya await eklemeyin. Çünkü kullanıcı girecek, bir işlem yapıp o işlemin bitmesini beklemesin. Devam edebilsin sayfada, kullanabilsin. Bu yüzden hani Sonra arkadaşlar ee, hataları mutlaka yazın. Bu try catch bölümünü anlattığımda o yüzden söyledim. Niye hataları mutlaka yakalayın? Yine aynı örnek üzerinden gideyim. Kullanıcıdan bir veri gönderdiniz ya da aldınız. O sırada işte sayfaya erişim engeli geldi. Bir anda bir şey oldu. Sayfaya giremiyor kullanıcı. Orada direkt işte bir set time, bir bölüm, bir zamanlama ekleyeceksiniz. Diyeceksiniz ki işte örnek veriyorum. iki dakika içerisinde hiçbir veri dönmedi ya da iki dakika biraz abartı olabilir de. İşte otuz saniye boyunca ekranda sadece loading butonu var. Kullanıcıya şöyle bir mesaj döndürün. İşte veriler düzgün gelmedi. İşte ya da internet bağlantınızda şöyle şöyle bir sorun var. Hani bu sorunları kendiniz e, kafanıza göre yazabilirsiniz ya da işte sorun türüne göre, işte error şeyine göre, koduna göre siz kendiniz döndürebilirsiniz. E, hataları o yüzden mutlaka yazın. Hani try catch bu bölümünü mutlaka kullanın. E, bu dersimiz bu kadardı. Güzel bir dersti. Ben çok eğlenerek anlattım. Çünkü çok hata yaptım. <laughs> Güzel bir dersti. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok dikkat edin arkadaşlar. Umarım e, bu kursun artık yavaş yavaş sonlarına geliyoruz. Az kaldı. Diğer derslerde Fetch A P I'nin ne olduğunu anlatacağım. Ajax Web A P I'lerle çalışmak. Sonra güzel güzel dört beş tane proje yapacağız. Eğleneceğiz. Bunları GitHub'a ekleyeceğiz. Orada GitHub hesabı nasıl açılır diye bir bölüm e, anlatabilirim. Hani belki hala açmamış olanlar vardır diye. Böyle arkadaşlar. Anlatacaklarım dediğim gibi böyleydi. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.